Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Kanalımıza, aramıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Grid Legends oyununun bize Amazon Prime Gaming'in bize verdiği oyunda serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Road to Glory şeyini yapıyoruz bildiğiniz üzere. Kendi oyunun hikayesi. Burada en son 14. bölümde kalmıştık. Bu 14. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu Road to Glory serisini bitirdikten sonra ayrıca kariyer yarışları var. Onları da yapacağım. O şekilde serimize devam ettirmeyi umuyorum ve bu şekilde Grid Legends oyununu umarım bitiririz birlikte.
The Grid World Series once again revs up its engines, and the
Grid World serisi geri döndü. Motorlarınızı hızlandırın dedi.
to stay in the safety zone and be one of the 8.
Bu güvenli bölgede durup ilk 8'in içerisinde bulmaları lazım ve finale katılabilirler diyor. İlk 8'e durmaları lazım dedi. The Gauntlet diye bir şeymiş bu olay.
How long is it gonna take?
Bu ne kadar sürecek diyor.
Is this water for me?
Benim için su var mı dedi.
Sorry,
Üzgünüm, teşekkür ederim.
Thank you.
Thank you.
Nathan McCain interview, take one.
Nathan McKean röportajı birinci çekim dedi.
Who's that guy?
Bu adam da kim dedi.
You seen this new lobster place down the road? You get to choose which one you kill. You go to this big, like, box where they're all in. It's all blue and gnarly, and like, I want to kill that guy.
Siz buraya gelmeden önce kutulara bakıp kimleri killeceğinizi, öldüreceğinizi falan mı yazıyorsunuz dedi.
Am I killing? No, I am.
Beni mi öldüreceksiniz dedi.
<clears throat> Okay, get going.
Başlayalım dedi.
<clears throat> Do you want to say your name and introduce yourself?
They know who I am.
Kendisini söyleyip kendini tanıtmak ister misin dedi. O da onlar benim kim olduğumu biliyor dedi.
I'm Nathan McCain, five-time Grid Series world champion.
Ben Harry McCain dedi.
Soon to be six times.
5 kere Grid Dünya Şampiyonu dedi.
New record.
Belki de 6. Sefer dedi. Yenisi dedi. Yo yo yo. Böyle bakışlar makışlar falan hayırdır hocam.
Hey, <clears throat> you
Ryan diyor. Hey dinle.
get to second place if you can, but you stay behind Nate.
İkinci kal ama Nate'in arkasında kal dedi. O da tamam dedi.
Hey, my favorite nephew.
Sinirici bir takım emri.
Listen, what's with the camera crew?
I don't know. They're making some kind of documentary.
Bu kameralarla ilgili olanı bilmiyorum dedi. Belki belgesel falan olabilir dedi.
Seneca?
Seneca ile ilgili mi acaba dedi.
I think I'd rather eat my own face.
Kendi yüzümü yemeyi tercih ederim dedi.
Come on.
İyi şanslar. Suzuka Sirkiti 23 Ocak. Bir tur tamamla dedi bize. Başlayalım. Verstappen'in favori aracı Honda NSX kullanıyoruz burada. Yarın büyük bir gün dedi. Yeni sezon başlıyor dedi. Pro Series'e giriş dedi. Gerçek yarıştan önce bir practice yapalım dedi. Bu şeyde
Our strategy is to bed in. We aren't aiming
Bizim yarınki stratejimiz dedi, işte o yarınki stratejimiz bedin dedi. Bedin ne demek dediğimi bilmiyorum. Ama bütün şeyleri dikkatleri üzerimize çekmeliyiz dedi. <clears throat> Bu Shift 2 oynadıktan hemen sonra bu oyunun videosunu çekiyorum. Ve gerçekten araba sanki böyle yağlı şey böyle hiç kaymıyormuş gibi geliyor. Gerçekten sinirlerim bozuyor bir tık da yani.
Best to keep track of the pit.
Kusura bakmayın öksürdüğüm için. Burada sert bir frenaj. Beyaz çizgilerden dışarı çıkmayalım. Çünkü bu practice olduğundan dolayı bizim yarış turumuzu iptal edebilir. Ama biz normal Grand Prix pistinde yapıyoruz fark ettiyseniz.
Say about you.
Yani Suzuka West falan da sürmüştük bugün şeyde. Shift 2'de. Ondaki piste göre çok daha uzun fark ettiyseniz. Asıl Grand Prix pisti bu.
And you're doing just that.
Yanlışlıkla Y Rewind'a basıyordum bu arada. Geri bakacağım diye. Bir geri bakmanın çok da bir anlamı yok zaten. Kimseyle yarıştığımız falan yok. Oo, bu arada tur iptal etmedi, şaşırdım bu arada. Ne yalan söyleyeyim.
Watch out for the track limits here. It's so easy to get a time penalty by going over or cutting a corner.
Burada track limitlerine dikkat et dedi. Oradan bir ceza alıp turun iptal olması çok mümkün dedi. Birinci olduk. Görev burada neydi açıkçası hiçbir fikrim yok. Sadece bir tur tamamlaymış. Yeterince güzel de paramız var. Racecraft puanı falan da aldık. Yani tecrübe puanı aldık. Devam.
We are talking live with Raven West's Lara Carrillo as she waits.
Suzuka'da bir Pro Lig'de ilk yarışımıza çıkıyoruz Suzuka'da ve 17. sıradan başlıyoruz. Güzel bir kapışma olacak bizim için.
You may.
Ben hazırım hocam. Bu şeyde ilk virajda içeride kalmak mantıklı ama içeride durabilir miyiz? Deneyelim bakalım birazcık.
Here.
Biraz zor ama denemekten zarar gelmez.
We're here to stay.
Şşş, bu arada bu geçiş ama siz böyle yaparsanız olmaz. 3 tur var. Biz geçip hepsini geçebiliriz diye umuyorum. Ama arkadaş böyle anasının namusunu savunur gibi savunur da bizi içeriye almazsa olmaz yani bu iş. Oo. Kötü yarışıyoruz bu arada. Hiç bir güzel pace'imiz yok. Onun farkındayım. Ya bak işte ben bu yüzden şeyde Shift 2'de direksiyon kamerasını kullanıyorum. Hani Yok. Restart almaya gerek yok. Direkt buradan devam. Aynen öyle. Otoboka da şey atmayalım değil mi?
You may have upset them.
Ben ama şeyi değiştireceğim ya. Bakış açısını. Bu değil de. Bir sonraki bu. Bu şey gayet güzel. Benim bu gayet hoşuma gidiyor gridde. İçerideki şey yetecek kadar boşluğu bıraktık ama ileriki virajda içeri çizgisi bizde olacağı için avantaj olacak. Hatta belki bu arkadaşın içine bile atlayabiliriz dedim. Önde bir spin var. Önde bir spin var. O spinden onlar da yavaşlayınca biz de Allah'ımıza kavuştuk tabii doğal olarak. Oo. İyi peki. Onlar beni geçirtti yani. Ben istemedim geçmek. <laughs> Onlar beni şey yaptı. Bu arada bayağı bir trafikte birikti orada. Biz de başka açılardan sürelim olmazsa. Mesela bu açı güzelmiş. Tam böyle şeylik bir açı bu. Alacaksın abi direksiyon setine. Süreceksin hatta bak. Geri görüş için şey de var hatta. Arka tarafı gösteren kamera da var. Sesleri de çok iyi olmuş lan. Bir tık düşmüş olabilirim. 2 dakikalık tur süresini.
These teams are good.
Bu takımlar güzel dedi. Ben bu challenge'ı sevdim dedi de. Biz onların ellerine verdik. Ne kadar geçişlerimizin yarısından fazlasını da pist dışından yapmış olsak da bence yine de fena da sürmedik bence. Ama hepsini de bize zor durumda bıraktılar hocam yani. Ne yapayım yani. Adam spin atmış. Diğer adam beni pistin dışına itiyor. Mecburiyetten geçtik yani. Ben ister miydim ki böyle illegal işler yapayım? Lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen olmuyor böyle yani. Bu arabanın sesi bu. Bu kamerasına aşık oldum diyebilirim bu arada yani. O kadar beğendim. Oğlum çok güzel lan. Hayır yan bak. Geriye bakacağım diye rewind hakkımı kullandım. Allah kahretsin. Hataya yer yok şu an bu arada. Galiba bu arada bir de Need for Speed Shift videosunu izlediyseniz iki kere Nürburgring'de McLaren MP4 12C sürerken motor patlattık fark ettiyseniz. Ben galiba o motor patlatmanın nedenini buldum. İkinci viteste orada viraj çıkışında hani araçtan çekişi beklediğimden dolayı gaza dokunuyorum ya. O sırada araç red line'a giriyor. Öyle olunca orada fazla hani kırmızı red line'da kaldığından dolayı aracın motoru patlıyor anladığım kadarıyla. Tekrardan bir sıradaki videonun başında yine ben onu denerim. Sadece en azından belli başlı kesimlerini de koyabilirim. Bilmiyorum. Yarışın tamamını da koyabilirim. Güzel bir pist çünkü. O zaman size orada gösteririm eğer Redline'a dikkat edip geçersek o virajı bir sıkıntı olmadığını görebiliyor muyuz? Bir bakalım. Bu arada gayet çok güzel bir temiz bir tur attık bu arada. Bize Hyper Racing Line kombosu diye bir şey verdi. Bu son tur.
That was a 53.1.
Bayağı işlerinden geçtik bu arada. İkinci aramızda 1.5 saniye gibi bir fark var. Hem burada yine oh. Burada spin atıyorduk bu arada, hiç hiç hiç. Korkmadım değil, korkmadım değil. Bizi geçti. En azından rewind hakkımız olmayınca işte böyle sıkıntı çıkabiliyor işte, anladınız mı? Ama ben onu var ya bir geçmişim. Ben onu bir geçmişim. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil hocam. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Kardeş ne oldu ya? Ne oldu ya? O kadar güzel bir çizgi yakaladım ki dışarıdan. O kadar güzel bir çizgi yakaladım. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzeldi. Hihihi. Devam ki hocam. Zupa. Son sektörün içerisindeyiz hocam. Yarışın bitimine çok kısa bir süre kaldı. Arkadan geliyor ama nafile, nafile, nafile. Ne yapacaksın hocam? Gel sen takip et. Belki hata yaparız. Belki hata yaparız. Bir bak bakalım hata yapacak mıyım ben? Şöyle virajları yarım gazla dönmek o kadar hoşuma gidiyor ki. Ve tiki taka. Kolaydı. Ez GG. Oh. GG as well played hocam. Bu arada bu oyunu da yine expert zorlukta. Traction control, işte denge kontrol kapalı oynuyorum. Yine ABS bunda da düşük bir seviyede bulunuyor. Ki yani o da olsun hocam, yani profesyonel bir şoför değilim ya da ne bileyim bir direksiyon setim yok. Gamepad'den elimden geldiğince uğraşıyorum yani.
McCain interview.
Yine McCain interview, yine birinci bu çekim.
Okay.
Okey dedi.
2 secs.
2 saniye doldu hocam. Tamam.
Right.
Thanks for taking the time to be with us today.
Bizimle olduğunuz için bize de teşekkür ederiz.
Seneca.
Seneca.
Seneca hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Seneca, Seneca.
They're the blue and white team.
Mavi beyaz takım doğru değil mi dedi.
The same in the rearview mirror.
Hepsi dikiz aynamda hepsi aynı gözüküyor dedi.
You know how relentless on top, year after year, race after race. It ain't something philosophy about turnips.
Yarışlar yarışlardan sonra dedi.
It's something teams like Seneca Never ever have.
Cümlenin ilk başını kaçırdım bu arada. Ha, bunların hiç tam şey anladım tam.
Ain't good looks.
Bu takımlar gibi küçük takımların hepsi paraya sahip değil dedi.
You should get yourself.
Para önemli dedi. Yani bizim paramızın olmadığını söylüyor ama bizim mükemmel bir pilotumuz var yani. İsmi Mert Petek sanırsam.
Of course you can.
Fotoğraf çekilebilir miyiz?
No,
Yeah, thank you.
Next loser sticks a phone in my face, get this smashed to a million pieces.
Hey, you should be thanking them. The fans are the only reason why any of us have a job.
No, my uncle's pile of gold is the reason you have a job. You know what? Screw the fans. They love me no matter what I do.
Tam bir piçin tekine benziyor burada var ya o. Mekli olan adam. Mek neydi? Ay nefret ediyorum. Oğlum bunlar direkt tek takla atıyor ya. Seneca'nın iyi bir şey diyor. 7. ve daha yukarıda bitir dedi. Oğlum bu araba direkt takla atıyor ama ya. Bu araba direkt takla atıyor ya. Bu çok sinir bozucu bu araba. Bir gidelim bakalım şu. Baksana hocam aracın. İyi peki. Nathan McKenna'nın biz yani şöyle bir peşine yapışalım hocam. O da zorluk çekiyor bu arada. O da kolay sürmüyor. Çok yavaşladı burada. Burada çok yavaşladı. Çok vakit kaybetti burada. Ama ben enayi değilim. Oradan atlamam. O da atla. O da enayi değilmiş bu arada. İyi iyi. İkimiz de enayi değilmişiz. Oğlum hiç güzel değil bu arabayı sürmek ya. Çok sinir bozucu bir sürüş hissiyatı var yemin ediyorum. O kadar hani çok ısınamadım ben bu arabaya. Ya ver bize bir Corvette falan sürelim. Oh Allah. Direkt kırılmıyormuş lan. Ben kırılıyordur diye zannediyordum. Kırılmıyormuş vallahi. Bizi yedincilik daha yukarısından bitirdi. Biz daha ilk turdan birinciliği aldık hocam. O ilk virajda herkes salak salak fren yapınca sonra da o Mac Allah Mac'in de kötü bir sürüş yapın, pilotaj yapınca daha ilk turu şimdi tamamlıyormuşuz bu arada. Kötü bir pilotaj yapınca da onun da eline vermiş olduk. Şimdi o sert frenaj var işte burada.
Oğlum niye bu kadar güzel fren yaptım lan? Vallahi çok güzel fren yaptım bu arada. İyi güzel. Bas hocam gaza. Bas bas. Asıl. Buralar hiç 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 güvenmiyor bu araçlar. Ama pistin şeyi, atmosferi falan çok güzel bu arada. Yani gerçekten bir böyle bir insan örnek yönesi gibi bu arada AI orada bu yani bot dediğimiz şey orada mal gibi kalmış bu arada. <laughs> Yani bu arabada da engine blown desin hadi. Bu şeyde Shift 2'de diyor ya. Neyse dikkat edeceğiz artık, ben o yarışı sonra tekrarlarım belki. Tek ayrı bir video olarak atar mıyım zannetmiyorum ama. Ama videonun parçası olarak atabilirim onu. Uç bakalım küçük Akuma'm. Aman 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 diyeyim aman diyeyim aman diyeyim. Yapma şeker kardeşim. Allah. Allah Allah'ımıza kavuşuyorduk. Oraya dikkat etmemiz lazım o şeye. Ne derler?
That last lap was a 1:41.0.
Tamam tamam, en iyisi benim hocam, biliyorum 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 biliyorum. Şşş. Yok yok yok. Lan bu McCain bu virajda bok gibi frenliyor bu arada. Ben her seferinde bu virajda bir saniye yakın fark açıyorum. Sağlam bir understeer var araçta. Gazı en ufak şöyle bir ucundan bir dokunayım direkt diyor bir şey yapmıyor, dönmüyor araç. Hayır yapma bunu. Ha, iyi bari kontrol edebildik. Oha 200'e kadar çıktı gösteriyor da tabii yalan onlar, yalan. O şeyin üstündeki atlama boost'u tarzı bir şey var. O ne işe yarıyor gerçekten merak ediyorum. Pek bir işe yaramamış gibi geldi bana. Burada ikinci sektörü bitirip üçüncü sektöre giriş yapıyoruz şimdi buradan. Az kaldı hocam, az kaldı, az kaldı. Kurtuluyoruz bu arabadan. Adam akıllı arabalar süreceğiz inşallah. İnşallah. Atla hocam.
Ya gerçekten hiç zevk almıyorum şu an. Gram zevk almıyorum. Yemin ediyorum o kadar boktan bir araba ki. İyi bari bu virajı da bir şekilde hallettik. Bitir hoca. Hoca bitir. Bitir hoca. Kolaydı. Kolaydı. Ama sıkıcıydı. Ve bu araçları bize zorla, bu truckları, kamyonları zorla sürdürmeleri hiç güzel olmamış yani. Oyuna çok böyle hani ekstra şey katmış ama bilmiyorum ya, ben sınamadım yani. Hadi bakalım devam ki.
Why have one type of car in a race when you can mix it up?
Mix.
Class racing is unlike anything else in the Grid World Series. You'll see open wheel versus trucks versus muscle cars versus supercars versus... You get the idea. It's everything in the kitchen sink.
Bu ne lan?
A head start will be given to you if you're in a slower car, but you'll need to bring your A game if you want to stay ahead.
Bu ne lan? Sürelim bakalım. Chicago'da pull to page run diyor. 8. ve daha yukarıda bitir dedi. Spectate dedim. Ne olacak şimdi? He. Hold tight diyor. 20 saniye içinde başlıyormuş yarış. Anladım. Bakalım çok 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 garip bir şey bu arada. Ben anlamıyorum. SRT Demon kullanan var anasını satayım. Nasıl kullanacak bunu pistte ben bilmiyorum yani. Gram bir fikrim yok. GT500 olanlar var. Bakalım bize ne var. Bizi verse verse GT500 verir ya. Ha bak ya, biliyorum hocam yani. Biliyorum, başka ne verebilirsin ki bana yani. Driver 22 diyor. Biz ismimizi mi değiştirmedik? Zannet ismimizi mi değiştirsek acaba? Bu arada 4 tur sürecek yarış. Birazcık sürecek yarış. Baya baya şey var galiba hani araçlar karışık galiba. Mesela ben başka serideki aynı şeydeki gibi bu. 24 saat Le Mans yarışları gibi, yani bu dayanıklılık yarışları var ya. Aynı onlar gibi anladığım kadarıyla. Yani farklı serilerden araçlar aynı anda pistte kendi aralarında yarışıyor galiba. Mesela haritadan baktığım zaman ben şeyleri falan başka gruptan insanları görebiliyorum mesela ileriden. Bir bakacağız bakalım hani onları mı geçebilecek miyim? Bunlarla vakit kaybetmek istemediğim için birazcık çirkef yaptım. İleriki şeyleri merak ediyorum. Yarışçıları merak ediyorum. Döner misin kardeşim? Teşekkür ederim. İyi.
Vallahi veriyorduk kontrayı. Mazespin gibi olduk anasını satayım kaya kaya. Bir gidelim bakalım. Nerede bu adamlar ya? Neredesiniz hocam? Neredesiniz? Göremiyorum sizi. Göremiyorum. Kay kay. Ama o körbe gelince gazı keseceksin hocam. Sen ne kadar erkek olsan da ne kadar tesislerin büyük de olsa yapacak bir şey yok. O körbe gelince o ayağını o gazdan çekeceksin bu oyunları oynuyorsan. Her yiğidin harcı değil yani. Yani benim harcım değil en azından. Ben kayarım çünkü ben biliyorum kendimi. Çünkü araç oversteer oluyor hocam orada. Fark ettiyseniz şey under, yani oversteer oluyor. Böyle bir yalpalamaya başlıyor zaten araç.
Up at the pace.
Hafif kayıyor böyle. O sırada gazda da oturursanız araç gider yani hocam. Bunun lamıcımı yok yani. Ama öndeki gruba da birazcık yaklaşıyoruz sanırsam. 15 saniye var aramızda. Bu ışık efektleri falan güzel de yarışı bitirmiyorum hocam. Ben öylesine yarışıyorum şu an. Benim dikkatimi dağıtıyorsunuz siz ama. Yani her virajda neredeyse bir saniye kadar fark kapatıyorum. Onlar neler yarışıyor bir gidince göreceğiz bakalım. Aramız ama altımızdaki araç hiç fena değil bu arada. Onu belirtmem lazım. Aracı beğendim. Çok güzel döndük bu virajı. Bunu da çok güzel döndük. Devam hocam. Bas. Baz. Hızlan. İpi de güzel ha. Hop küçük bir aksak kolu kapı çaldı. Onun için kalkmam lazımdı. Kaldığımız yerden devam ki hocam. Öndekilerle aramızda 5 saniye gibi bir süre var. Bu tur içerisinde onları yakalarız diye umuyorum. Bakalım nasıl bir araçları var onların. Okay, let's go. Hava da sıcak İzmir'de ya. Acaba sizin yaşadığınız şehirlerde falan hava nasıl valla?
49.
Bu İzmir'de hiç dayanılacak gibi değil hocam, yemin ediyorum. Mikael sanki ceza veriyor bize. Cehennem simülasyonu yapıyor sanki bize. Ops, biraz zor oldu, güzel dönemedik ama Rewind'i kullanmayacağım. Aynen daha turun bitmesine var. Hey.
Bunlar NASCAR araçlarıyla yağmurda şehir... Yok hayır, pick-up'mış bunlar. Bir an için NASCAR zannettim bunları. Bu üstlerindeki simgeler ne acaba? Taklaya meyilli oldukları anlamına mı geliyor? Geçebilir miyim hocam sizi şu an? Bence geçebilirim böyle. Burada da şöyle içeriğinize girsem. Aynen bunlar kaya kaya dönüyorlar virajlara. Yapma işte. Benim kastettiğim buydu yani. Körpte gaza dokununca böyle oluyor işte. Birinciliğe birazcık zor çıkarız gibime geliyor ya. Bas, hızlan. Bir tur daha var hocam. Neden olmasın? Birileri Allah'ına kavuştu orada. Orada takla makla atanlar falan oldu. Taklaya gelenler oldu. Kaçıncı sıradayız? Şu an 7. sıradayız. Şu an görevi tamamladık da bizim hedefimiz her zaman olduğu gibi birinci olmak zaten. Ama birazcık yetişmem zor gibi ya. Hadi bunu geçtik neyse de diğerleri. Bakayım 3 saniye var diyor 5. ile aramızda. Biraz zor yetişeceğiz. Bakayım.
That last lap was a 1:51.5.
Ha, bir tur daha tamamladık. O bayağı ileride adam ya. Oğlum ben onu nasıl yetişeyim? El insaf yemin ediyorum. Oysa gayet iyi sürdüm yani. Nasıl yetişeyim oğlum ben ona? Bakıyorum şu an. Yok birinci olamayız da ilk üçe girer miyiz bakalım. Bir şekilde geçtik onu. 4 saniye var dördüncü aramızda. Güzel. Tamam. Sıradaki ya kendimizi ilk üç atacağız da birincilik gelmez hocam. Yani bu nasıl bir yarış yaptılarsa birincilik gelmez. Birincilik çok zor. İlk üçe bari atsak kendimizi be. Bakayım. Bu dördüncüyü geçeriz şimdi bu turun sonunda. Dördüncü geçen dördüncü olur.
Tamam. Üçüncüyü de şimdi geçeriz buradan sonraki virajda. Ben bir rewind alırım burada. Çünkü üçüncü olmak istiyorum. Aynen öyle. Şimdi köprüye doğru mu, tünele doğru mu giriyoruz? Aynen, tünele doğru giriyoruz. Sıradaki virajın sonu bir finish çizgisi. Maalesef kendimizi ilk üçe atamadık ya. Yapacak bir şey yok. Bu viraj aynen öyle. Zortingen. Aynen, birazcık Zortingen olduk.
Great race.
Dördüncü olduk. Yapacak bir şey yok.
Fun. Ajit will check the cars over in the garage.
Yani ekstra yarış yapamayacağım. Yoruldum. Continue, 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 leave diyorum. Bakalım kaç şeye gelmişiz. Bir bölüme gelmişiz. Bakıyorum. Oraya tıkladığım zaman bir yarış bitirmişiz burada yani. Biz onu gösteriyor. 18. bölüme tam olarak yarısına kadar gelmişiz bunun. Değil mi? Aynen, 36 bölümden oluşuyor. Yarısına kadar gelmişiz. Gayet güzel. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Serilerimizin devamı gelecek. Hepsini bitiririz. Hatta yeni oyunları da sizlerle buluşturacağım. Takipte kalın. Hoşça kalın.